Konuş. Merhaba arkadaşlar de.
Hmm, merhaba arkadaşlar.
Sandık çıkar Fazlı Baba, dikkat et.
Allah Allah.
Vallahi.
Ciddi mi diyorsun? Abo.
Ahmet abinin bütün arkadaşları görüyor şu an seni.
Abo. Bu da İbocuğum.
Kimse gelmedi ki. Beni görürlerse gelirler.
Seni görünce gelirler mi?
Aa bak bir kişi girdi, gördün mü beni görür görmez ya.
Allah Allah.
Ciddi söylüyorum bak. Bir kişi hemen çat diye geldi beni.
Konuş konuş.
Ee, hani kimse yok.
Çiğ köfte bir bıçağa düştü de. Mersin'e gel, çiğ köfte yemeye gelen de
İbocuğum.
Heh, İbocuğumu tanıyanlar.
bir bıçağa düştü de, değil mi aslında?
İbocuğum.
Ne var lan?
Buyur ha İbocuğum bu.
Yavşak. Ne olsun, ne olacak? Hayırdır?
<laughs> Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Ne diyor bu ya? Ganimeti mi?
Selamünaleyküm. Merhaba yazmış.
Abi.
Merhaba. Merhaba yazmış.
Niye kaçan ki ne?
Kim yazmış?
Beni görünce düştü görün.
Merhaba.
Ahmet Alaylı.
Hmm.
Şu motoru giymiş la o sana. Beyaz var.
Çiğ köfte var mı diyor.
Var var. Var Ahmet gel.
Ahmet bizim Ahmet mi abi? Yok.
Şu anda çay içiyoruz.
İbocuğum.
Abi girmek istiyorsan da düşük yazacaksın yani. Selamun aleyküm millet. Kim var orada cevap versin çabucak.
İbo Atatürk gibi duruyor ha.
Neredesiniz?
Cevap versene kim varsa.
Nereye?
Neredesiniz diyor abi, söylüyor.
Sahildeyiz, sahilde.
Soner Kafe'de. Soner Kafe'deyiz de.
Soner kafede sahilde.
Soner Kafe. Aslan Özçelik izliyor. Apo Aslan selam aleyküm.
Ha konuş aslında.
Merhaba kardeşim.
Kim?
Aslan.
Erol şey, şeyin e, Bilal'ın oğlu.
Ha Aslan, sarı. Ne haber lan, tüyü bozuk eşşoğlu.
Hı?
Ee, o
yüz elli ne oldu? yüz elli.
Aslan izliyor. Ahmet Ata.
Dört kişiler o. Ben iki yüz kişi diyor.
Evet. As aleykümselam kardeş.
Biz o kadar meşhur olamadık.
Lan Aslan.
Aslan bu da İbo bak. İbo.
Aslan tüyü bozuk, ne haber lan?
Oğuzhan. Oğuzhan.
Okuyabiliyor musun?
Aynen aynen iyi. Keyifler yerinde, gel sen de gel koçum.
Çay içiyoruz de.
Çay içiyoruz, gel gel. Dur gel, yani dur gel gel dur bakayım.
Ne okuyamıyor. Yakın gözlükleri
Okuyamıyorum.
Okuyamıyor mu İbo'cum?
yok.
İbo dayı. Gök,
Sanki o okuyor.
gökmüşsün. Çökmüş, çökmüşsün diyor. İbo dayı çökmüşsün. Yara yemişsin diyor. İbo dayı diyor.
Aç.
Aa, inşallah. Dayı vallahi diyor. Yara yemiş İbo'cum. Ne yapayım kardeşim? Çok kötü.
Kuyruk oldu. Tüm dünya duyuyor.
Allah'ını seveyim.
Canlı yayındasın.
Abo. Canlı yayında mıyız?
Senin şerefsiz seni niye de ilan ediyor lan?
Ne diyor?
Alçak. Fazla alçak.
Yakın olsa olsa atlar gelirdi. Gelirdik. Gel kardeşim. Aha bak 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 şu yabani de var bak bak. Aslan Özçelik.
Ne haber lan aslan? O eşyolaşan sıpası da burada.
Ama bu da İbo'cum bak. Aslan. Estağfurullah diyor. Niye estağfurullah dedin? Şey Aslan ağzını siktiğim işte böyle.
Aslan ne oldu oğlum? Şeref. Aslan bunlar bunlar şerefsiz oğlum. Sen bunlara uyma.
Aslan şu güzelliğe bak amanım, şu dişlerine neyine bak hala şunun. Bir dişlerini göster İbo'cum. Bir göster oğlum. Bir göster.
Göstereyim.
Canını yerim diyor. Gördün mü? Canını yerim lan. Teber diyor. Canını yerim diyor. Gördün mü?
Gelmiyor mu kardeş da? Abi biz buralardayız.
Yat, bizim yatı da göster ha, orada yat.
Aleyküm selam yeğenim. Gel sen de gel.
Yat duruyor.
Kadroya sen de gel gel.
Ben yapıyorum zaten iki yüz kişi
iki yüz kişi bizi kurtarmaz, zarar eder.
Şimdi bunlar herkes seyrediyor değil mi?
He. Al.
Herkes seyrediyor. Şu anda canlı yayın.
Allah'ını seven.
Bütün şeyi Ahmet abinin
Seyredenler de orada göz olarak.
Canlı yayında.
arkadaşlarının hepsi izliyor.
Ya.
Bin kişi varsa bin kişi.
beş bin kişi.
Allah Allah. O benimkinin iki bin kişi var.
Aslan İbo ne kadar çirkin değil mi? Allah'ını seven. Bir baksana kardeşim şuna ya. Çökmüş değil mi? Ha. Para var, huzur var diyor. İbo da var. Evet. Huzur da var bak.
Tam gösteremiyorum.
Sen bunlara uyma oğlum aslan.
Görüyor musun?
Bunları kö şerefsiz köpek adam teki. Sen bunlara uyma lan.
Çetin Emin de, Çetin Emin de izliyormuş bizi. Durumu iyi görünmüyor bu dayının diyor. <laughs> Ya bu bak kendi diyor. Durumu iyi gözükmüyor diyor.
Lan eşşoğlu eşeğin sıpası, sen kendine bak. İt oğlu itin bebesi.
<laughs> Gördün mü? Durumu iyi gözükmüyor. Gözükmüyor tabi. Ama kalbi güzel. Neresi güzel? Kalbi çirkin, pis. İyi tatiller abi. Eyvallah kardeş. Tatil iyi mi kötü mü? İbo'nun yanında takıldık kaldık. Bu ağzını sıktığım ya. Bu acayip bir adam ya. Aslan hiç sorma ya.
Herkes Duyuyor. Diye konuşsun geri abi.
Allah'ın sen. Kim duyuyor? Herkes mi?
beş bin kişi var.
Allah'ın sen. O olsun, tanıyan tanıyor bizi ya.
Desene benim de kanım bozuk diye.
Çetin Emin de izliyormuş bizi abi. Senin arkadaşın mı da? Selamünaleyküm kardeşim sana da. <laughs> O gülüyor. <laughs>
Şerefsiz.
Gül gül gül. Gördün mü bak kardeşim de geliyor. Ha. Çetin gördün kardeşim ne kadar çirkin ya. Gördün değil mi? Dişler de yok.
Görmek istiyorsan başka şey de gel.
Terbiyesiz.
Oğuzhan. Senin neydi ismi?
Celal.
Duyur, duyurmaya
Celal.
Gel lan şuraya gel.
devam ediyorsunuz.
Şuraya gel lan.